Restoranınıza hoş geldiniz. Menüyü tutun. Ben pepperoni pizzası alabilir miyim? Tabii, buyurun. Çok az seçeneğiniz var. Hiçbir şey sevmedim. Vay canına, tam gereken. Garson, bu pizzayı alacağım. Tamam, bir dakikaya geliyor. Ben de öylesini istiyorum. Ama sen kendin pepperoni aldın. Bu sizin pizzanız. Afiyet olsun. Mary, değiştirelim mi? Hiçbir zaman. Ama kendimkini yiyeceğim o zaman. Bu M and M's, Oreo ve jelibon ayıları. Böyle bir pizza herhangi bir tatlıcının hayali. Ben de çikolatayı çok seviyorum. En azından bir dilim çikolatalı pizza almam gerekiyor. Dikkatli olun. Çikolatalı pizza bana gel. Ne? Ellerini çek. Kızlar, dikkatli olun. O benim. Sana kim böyle bir şey söyledi? Sadece deneyeceğim. Kendine yenisini sipariş et. Bunu istiyorum. Kızlar, restoranınızda bu davranış kabul edilemez. Sizin için bir cezam var. Onun için çikolatalı bir meydan okuma hazırladım. Vay canına, neredeyiz biz? Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. Yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir.
Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Ha, geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Aa, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin.
Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam altı tane.
What?
Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açma gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M and M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sarısı var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Ve en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
Yes!
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Eh, bekle o zaman. Aa, hayır, yüzüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet alırız. Lezzetli görünüyor.
What?
Mary, deneyebilir miyim?
What?
Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim.
Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, ben de de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım.
Awesome!
Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M and M's şekerli. M and M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama.
Yeah!
Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ups. Ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ee, ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Sanatçılar mücadelesine hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım. Birinciye cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallara rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçimden bir ses bana çikolata çeşmesini benim elde edeceğimi söylüyor. Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim.
Ee, kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil. Ee, ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başyapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizimin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma. Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizmeni de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen.
Stop.
Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl? O diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Ups. Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemini kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin. Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım. Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun? Ben uyumuyorum. İşte çizimim. Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz. Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar.
Awesome!
Iy, yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli. Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız. Ne kadar küçük. Ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde. Size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı. Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüzde birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına, aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediye hediye olarak alabilirdim. Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha, boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay, çok teşekkürler. Kızlar, yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary, yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var.
Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek. Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü. Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Aa, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala, pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş. Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek. Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız. Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam, anlıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar. Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı.
Awesome!
Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim.
Yes!
Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum. Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oo, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizimi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin. Bütün sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim. Zamanınız sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin.
Bakıyoruz. Ben de kendimi güzel bir çizim alacağım. Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil.
No.
Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın.
Uh.
Samantha, sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse, öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha. Hepsi Chelsea yüzünden. Bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanında bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea, üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet, sana da çok yakışıyor. Hadi ama. Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay. İşte bu. Bana afiyet olsun. Çok lezzetli. Darada kanalımıza abone olun. Burada her zaman çok eğlenceli oluyor.